Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz bugün ne yapacağız?
Evet, bugün 5. sınıflarımız için bir doğal sayıyla bir bileşik kesri karşılaştırmayı öğreneceğiz. Akabinde de denk kesirleri öğreneceğiz.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Muratçım, doğal sayı ile bileşik kesri nasıl karşılaştırıyoruz? İki tane yöntem belirtilmiş. Bir tanesi bileşik kesri tam sayılı kesre çevirerek. Ya ilk baktığımızda böyle 11 bölü 2 ile 5'i karşılaştırsana diyorlar. Bu 11 bölü 2'yi dur ben bir tam sayılı kesre çevireyim. Aa, 5 tam 1 bölü 2 oluyormuş. Yani 5 tamdan biraz daha büyükmüş. Anladım. Bu daha büyük, bu daha küçük şeklinde karar verebiliyoruz. İkinci yöntem sayı doğrusu üzerinde doğal sayı ve bileşik kesri işaretlemek. Böyle de olduğunda hani sayı doğrusunda sağa gittikçe değerler büyür. Hangisi daha sağda çıkarsa o daha büyük olur eğer pozitiflerden bahsediyorsak. Böyle de kararımızı verebiliriz. Örneğimiz de şuymuş. İki doğal sayısı ile 18 bölü 5 kesrini karşılaştıralım. Hemen gidiyorum 18'in içerisinde kaç defa 5 var diye düşünüyorum. 3 sefer. O halde 3 tam, bir de yanında küsuratı var. 2'den büyüktür diyorum bu. 3 tam, hatta söyleyelim ne olduğunu. 15 yapar. O yüzden 3 de artar. 3 tam 5'te 3. 3 tam 5'te 3 tabii ki de 2'den büyüktür. Zaten tamı bile 3, bir de yanında küsuratı var. Üzerine bir de kesri var. O yüzden o daha büyüktür. Gördüğün gibi birinci yöntemi uygulayarak karşılaştırdık. Eğer önümüzde bir sayı doğrusu varsa veya geniş bir alanımız varsa tabii ki sayı doğrusunu işaretleyerek de öğrencilerimiz yapabilirler. İşte Muratçım iki yöntemle de burada yapılmış. Biz bunu tercih etmiştik. Demiştik ki tamı 3 ve küsuratı var, bu daha büyük. İkinci yöntemde sayı doğrusunda 2'nin yeri belirlenmiş. 3'ün yeri burası ve 3'ten daha büyük olan bu kesrin yeri de burası. Bayağı bir sağında, dolayısıyla daha büyük olduğunu söyleriz. Doğal sayılar paydası 1 olan kesir olarak ifade edilebilir. Yani az önceki örnekte mesela bize 2 tam dediği yerde biz altına gizli bir 1 yazabiliriz ve ardından paydalarını eşitleyerek de biz bunları rahatlıkla kim büyük kim küçük anlayabiliriz. Bu yöntem de uygulanabilir. Evet Muratçım, iki yöntemden birini seç ve kararlarını ver. Ben sayı doğrusu çizip de işaretlemeyi daha zor buluyorum. Öğrencilerimiz tabii ki de tercih edebilirler. İkisini de öğrettik. Ama burada bak bir tam, bir tamın yanında ekstrası var. Birden büyük. O yüzden büyük olan taraf ne olacaktır? Sağ taraf olacaktır. İşaretimizi bu şekilde koymalıyız. Buraya geldik 3 tam. Bu ise 3 olamamış daha, yazık. 2 tam 5'te 3. 5'te 5 olsaydı bir tam da oradan gelip eşit olabilirlerdi ama bu haliyle 3 tabii ki daha büyük oluyor. Buna geldik 5 tam 7'de 4. 5 tam kendi başına bile 4'ten büyük. Hiç bu kesir olmasaydı bile büyüktü. Bir de üzerine kesri var. Tabii ki de bu taraf daha büyük olacaktır. 2 tam, bu ise 1 tam 7'de 4. 2 tam olamamış. Bu taraf daha büyük. Ve buna geldik 5 tam. Bu ise 5 tamı birazcık geçmiş. Aslında çok yakınlar birbirlerine. Ama tabii ki bu 5 tamın üzerine bunun bir de kesri var. Sayı doğrusunda gösterdiğimiz hayal etse öğrencilerimiz birazcık daha geçtiğini görecekler. Tamlarını karşılaştırıyoruz, aynı ama ekstrası olan taraf daha büyük olacaktır.
Muratçım sıradaki örnekte diyor ki aşağıdaki bileşik kesirleri tam sayılı kesre çevirerek bu bileşik kesirlerin hangi ardışık iki doğal sayı arasında olduğunu belirleyiniz. Bunu da çok soruyorlar öğrencilerimize. Kitaplar, yayınlar, soru bankaları. 5'in içerisinde 3'ten bir sefer tam olarak var. Ve 5'ten 3'ü çıkarttığımızda bir de 2 artıyor. Yani bu 1 tam 3'te 2 gibi oluyor. O zaman hangi iki doğal sayı arasında olacaktır? 1 ile 2 arasında olacaktır. Sayı doğrusunda göstermek istesek de yerini kolaylıkla böylece tespit edebiliriz. 13'ün içerisinde 4 kaç kere var? 4, 8, 12. Bir tane daha koysam 16 oluyor. Fazla oluyor. O yüzden 3 sefer var. Buna da diyeceğiz ki 3 tam 4'te bir de 1 arttı değil mi? Bak 12 dedim ama bu 13 1 arttı. Onu da yukarıya yazıyorum. Hangi iki doğal sayı arasında? Tabii ki 3 ile 4 arasında olacaktır. Muratçım diyor ki aşağıdaki doğal sayılarla bileşik kesirleri noktalı yerlere küçüktür veya büyüktür sembollerinden uygun olanı yazarak karşılaştırınız. Az önce yaptığımıza benziyor. Bunu tam sayılı kesre çevirirsem daha rahat anlarım. 7'nin içerisinde 2 tam var. 6 yapar. 6 yaptığı için 1 de arttı. Şimdi bakıyorum bir taraf 2, diğer taraf 2 küsür. O yüzden bu taraf daha büyük olacaktır. İşaretim burada bu şekilde oldu. Buraya geldim. 9'un içerisinde 4, 2 sefer var. 8 yapar ve 1 artar. Dolayısıyla 2 tam 4'te 1. Bu taraf 3, burası 2 tam 4'te 1. O zaman büyük olan taraf 3'ün olduğu taraf. Gördüğün gibi bu daha 3 olamamış. 4'te 4 olsa ancak 3'e yetişirdi. Veya ne bileyim 4'te 5 olsa 3'ü geçebilirdi ama bu haliyle büyük olan 3 oluyor. 10 bölü 7. Onun içerisinde 7'den bir sefer var. 3'te arttı. Yani 1 tam 7'de 3. 2 olamadı. 2 bundan kesinlikle daha büyük bir değer. O yüzden işaretimi de bu şekilde koymalıyım. Muratçım şimdi tercihimiz bunları tam sayılı kesre çevirerek değerlendirmekti. Ama sayı doğrusunda yerleştirerek yerlerine de karşılaştırabiliyorduk ya. Madem öğrendik onu da yapalım. Şimdi bir tamın yeri tabii ki tam olarak şurası. İlk kesrim, kesir de değil, direkt doğal sayı. İkinci kesrim 5 bölü 4. Ne demiştik? 4'e bölünmüş zaten sayabiliriz. 1, 2, 3, 4. 4'te 4'te 1 tam olmuştu ama biz 5 bölü 4'üz. O yüzden onun yeri de burası. Kimin büyük olduğunu sayı doğrusunda kim daha sağdaysa o şekilde anlayabiliyoruz. Dolayısıyla 1 ve 5 bölü 4'ü bu şekilde sıralayabiliriz. Sağ tarafa geldik. Bak 3'ün yeri tam olarak burası. Evet, 3 tamın yeri burası. Diğeri 8 bölü 3. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 olsaydı 3 tam olabilecekti ve eşitleneceklerdi. Ama şu anda gördüğün gibi daha az. Yani sıralamak istersem 3 kesinlikle daha büyük olacaktır. 8 bölü 3'ten Muratçım. Muratçım sırada denk kesirler var. Bir bütünün aynı miktarını gösteren kesirlere denk kesirler denir. Aynı şeyi ifade edecekler. Denk kesirler aralarına eşittir sembolü konularak gösterilebilir. Bak burada 3'te 1, burada ise 6'da 2'yi söylüyor. Dolayısıyla 6'da 2 ise burayı da taramalıyım tabii ki. Burayı da taradığımda bak denk bir görüntü oldu. 6'da 1 buydu, 6'da 2 şu anda aynı şeyi ifade ediyorlar. Dolayısıyla denkler. Diyor ki bir kesrin pay ve paydasının aynı sayı ile tabii ki 0 hariç, payda da 0 olduğunda neler olduğunu öğrenecek öğrencilerimiz. Çarpılmasına kesrin genişletilmesi denir. Kesrin genişletilmesi değerini değiştirmez. Yani burada sen 2 bölü 7'yi 3 ile genişletip de 2'yi 3 ile çarptın 6, 7'yi 3 ile çarptın 21 yaparsan kesrin değeri değişmez. Hiçbir şey değişmez. Eşit olurlar. İşte zaten denk kesirler bunlardır. Burada da bak ne oldu şimdi? Öncelikle gitmiş 3 tamlara dokunmam demiş. Kesirlere bakmış 4'ü 2 ile genişletip 8 yapmış. 5'i 2 ile genişletip 10 yapmış ve 3 tam 5'te 4 ile 3 tam 10'da 8'in birebir aynı kesir olduğunu, aynı miktarı ifade ettiklerini göstermiş. Dolayısıyla biz bu kesirlere denk kesirler diyoruz. Peki ya kesirleri ben küçültürsem? Tabii ki olabilir. Büyütebiliyorsam küçültebilirim de. Ama paya yaptığım muameleyi aynı şekilde paydaya da yaparsam. Yani ikisine de aynı muameleyi yaparsam, aynı sayıyla çarparsam veya aynı sayıyla bölersem değerini değiştirmemiş oluyorum. Başında tam sayı olsa bile gördüğün gibi. Burada bak 8'i 2'ye bölmüşüz 4 yazmışız. 18'i 2'ye bölüp 9 yazmışız. 8 bölü 18 kesri ile 4 bölü 9 kesri denk kesirler olmuşlar. Aynı şeyi ifade ediyorlar ama tabii birinde daha fazla bölüyoruz. Daha fazla parçayı boyuyoruz. O yüzden görüntü olarak biraz daha farklı durabiliyor. Ama bütüne baktığımızda, boyalı kısma baktığımızda aslında aynı yeri ifade ettiğini görüyoruz. Yani pastadan böyle kalın bir dilim yemekle ona eşit olan iki tane ince dilimi yemek gibi aynı şey midemize giriyor. Eşit şekilde pasta yemiş oluyoruz. Olayımız bu. Burada da gördüğün gibi iki kesir böyle farklı da olsa bunlar aslında aynı yeri ifade ediyor ve denk kesirler. Burası önemli demişiz. Şöyle diyor, tam sayılı kesirlerde sadeleştirme veya genişletme yapılırken kesirler önce bileşik kesre çevrilebilir. Bileşik kesre çevrilmeden yapılacaksa kesrin tam kısmına sadeleştirme veya genişletme uygulanmaz. Bir önceki örnekte de gördük. Bunda da gördük. Bak tama dokunmuyorum. 2 ise 2 olarak yoluna devam ediyor. Ben kesir kısmı ile ilgileniyorum. Ama eğer baştan bileşik kesre çevirirsek o zaman hem paya hem de paydaya dokunacağız. Yani 2 işin içerisine girmiş oluyor. Girdi diye paya dokunmayayım falan yapmıyorum.
Mesela ben bunu önce 2 ile 12'yi çarparak 24, 24'ü 4'ün üzerine ilave ederek 28 bölü 12 kabul edip ondan sonra sadeleştirmemi yapabilirdim. Gene burada çıkacak olan değer 2 tam 1 bölü 3 ile denk bir kesir olacaktı zaten. İster baştan bileşik kesre çevirelim, ardından sadeleştirelim. İstersek de hiç bunu yapmadan sadeleştirelim ama yeter ki tam sayılara dokunmayalım. Muratçım diyor ki aşağıdaki kesir çiftlerini model üzerinde gösterip karşılaştırınız. Bahsettiğimizi bu sefer biz uygulayalım. Burada bak tam ortasından şöyle böldüm. Burada ise ortasından da böldüm. Buradan da 2'ye ayırdım. Buradan da 2'ye ayırdım ki 4 parça olsun. Ama tararken burada bir parçayı tarayacağım. Tarıyorum ama parça da büyük bir parça. Alt kısma geliyorum. Bu parçayı 2 demiş. Bir de bu parçayı tarıyorum. Bir bakıyorum aynı yeri ifade ediyorlar. Böyle bir çikolata olduğunu düşün bunun. Uzun bir çikolata. Yarısını yemiş misin? Yemişsin. Aynı şekilde yarısını yemiş misin? Kırarak yemişsin ama yine yarısını yemişsin. Dolayısıyla denkler. Bu tarafa geldim. Burada da 5'e bölüyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5'e böldüm. Benzer şekilde 10'a bölseydim de şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şurada 10'a böldüm. Burada 5'e böldüm. Tarayacağım kısım burada iki parçaymış. Önce bunu, ardından bunu taradım. Alt kısımda tam 4 parçaymış. Acaba daha mı çok çıkacak? Hayır. Bak 1, 2, 3, 4 parçayı tarıyorum. Ama gördüğün gibi bütün resme bakarsak burada tükettiğimiz kısımla ya da taradığımız kısımla aşağıda taradığımız kısım aynı yeri ifade ediyor. Modelleme üzerinden de iki kesrin birbirine denk olduğunu kolaylıkla görebiliyoruz. Muratçım diyor ki aşağıdaki kesirlerin en sade halini yazınız. Ne demek en sade hali? Yani bölebildiğin kadar böl. Nasıl çarpıp genişletebiliyordun? Burada da sadeleştirmeni istiyor. Yani iki kesir mesela 3'e bölünebilir. Daha büyük bir sayıya bölünüyorsa ona da bölersin. Ama en sade dediği için işte o en büyük sayıya bölmeni bekliyor senden. Burada bak bunu 3'e böldüm. 1, 6'yı da 3'e böldüm 2. Bunun en sade halini bu şekilde yazabilirim. Buraya geldim 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 3. Burada da 2 bölü 3 olarak yazdım. Burada da neye bölünürler? Bak 2'ye 12 bölünür ama 15 bölünmez. Mutlaka ortak bir bölen bulmamız lazım. 3'e bölebilirim ama 3'e böldüm 4, 3'e böldüm 5. Bu noktadan sonra eğer daha fazla sadeleştiriyorsa sen de daha fazla sadeleştirebilirsin. Ama gördüğün gibi 4 bölü 5'ten ileriye gidemiyor.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik Muratçım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.